Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines oynayacağız ve aklımda çok fena bir fikir var. Ben oyunu çok uzun süredir oynuyorum. Yani lafı fazla uzatmadan oyunda ne yapacağımı geçelim. Arkadaşlar böyle adalı bir map, yani gördüğünüz gibi yani şöyle full adalı bir map. Her yerde ada var. Kendimize ada yaşantısı, şehrimizi böyle Dubai'imsi, Fiji adalarımsı ama çok gelişmiş bir şehir yapacağız. Hani çok uzatmadan hemen lafa geçelim. Hani şimdi adaları fazla kirletmemek lazım. Bu çok önemli bir mevzu. Ama bunu nasıl yapacağız ben çok merak ediyorum. Adada akıntı yok aga. Akıntı yok. Hani ben ne yapacağım ki? Hmm. Çok sıkıntılı bir durum işte. İşte bu çok sıkıntılı mesela. Ee, şöyle bir yeri kazsak desek. Kazamıyorum. üç yüz altmış nüfusu ulaş diyor. Aga ne yapacağız ki biz? <laughs> Bu çok sıkıntı. Şimdi e, ben şöyle biraz büyük geniş yollar kullanmamın sebebi şöyle yapayım. Şöyle bir şekilde dönüp şuradan şu şekilde anarşi açacağız. Aga, anarşi açacaksınız. Anarşiyi burada anarşi devreye giriyor. Aha. Aga ne oluyor? Bağlanacağım mı? Heh. Aa, ne oldu lan? Şimdi küçük bir adacık şehir olacak. Hani o yüzden pek buralar bu, bu ada böyle nasıl olacak biliyor musun? Şehrin en gelişmemiş, en yabani kalmış adası olacak. Şu şekilde yollarımızı geçir, biraz daha düzenli bir şekilde olsun. Hadi. Şöyle bu şekilde. Heh. Şu şekilde de böyle yapayım. Şimdi çok ev ihtiyacı, ev ihtiyacı şu anlık çok olacak tabi.
Bir şekilde halledeceğim. Neyse neyse o, o öne, önemli değil o. Şimdi arkadaşlar vergi açamıyoruz. Bunları yapamıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu anlık bizim bir oyunumuz devam etsin. Her şey açılacak. Evet, ufağından insanlar kuruluyor adamıza. Yangın riski çok yüksek bu adaların hepsinde, en çok o var. Şimdi arkadaşlar sanayi adası şurası olacak. Oha lan, o neydi? Ha. Şimdi vergiler mergiler geldi. Aga hemen vergi. Vergi var ya. Al aga. Hızlı biraz aga, yani bizim bizim yerler hızlı olacak, anlamıyorsunuz siz. Hadi hadi hadi. Daha çok daha çok hadi abi. Aga bu F P S düşüşleri bu oyunda olmaması gerekiyor. Ama ben çok mu yüksek F P S'te oyun, yani çok mu yüksek kalitede oynuyorum? Oralar. Aga şu rüzgar türbinlerine bak ya. Aga şurada şöyle bir evin olduğunu düşünsene. Aga nasıl gü- Aha bir dakika lan. Dur dur, çok yanlış bir şey unuttuk ya. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verdik. Hemen devam edelim aga. Şeyimizi açalım. Enerjiyle buralara geçeceğim. Şöyle. Bir yerden alıyoruz, bir yere veriyoruz böyle. Şehrimiz biraz sıkıntılı durumda ama düzelir şimdi. Sanayi bölgesi için şu adayı düşünüyorum ama param çok az. Acayip az. Hani sanayi çok istek ya. Vallahi arkadaşlar yedi bin dolar istiyorlar, versek mi? Vallahi gözümden çıktı artık. Şurayı sanayimizi hemen çakalım.
İkinci köprüyü de yapabiliriz bu arada. Mesela sanayi oraya kırılıyor. Arkadaşlar para para bitti, para suyunu çekti. Lan bu ne bu kadar? Neyse bir oluşumuna göre. Heh. Elektrik çok ihtiyaç olacak. Elektriğe çok ihtiyaç olacak. Bunlar da sesler lazım. Elektrik, elektrik. Rüzgar türbinleri buraya. Yetiyor mu? Enerji açık olunca buraya da mı koyabiliyoruz lan? Oha. Yaptırmayalım abi. Köy olduk. Aham. Şimdi bunlar çok sesten rahatsız oluyor. Yapacak bir şey yok. Biraz böyle dayanacaklar. Hı. Bunlar çok para. Bunlar ilk zamanlarda olacak işler değil ya. Bunlar biraz beklesin. Halk biraz kendine gelsin ya. Şuraları falan da koyalım iyice. Bak şu abi bir dakika, sen nasıl su al? Hmm. Sudan nasıl zehirlenip? Oradan her su geçmiyor. Yavaştan orası kirlenecek bu arada. O kirli görüntüyü bütün adalara yaymamamız lazım. O yüzden hani bir yere falan çukur açacağım. Çukur açacağım ada da şurası olacak. Hani bütün pislikleri buradan göç şu tarafa doğru götürme imkanım var mı? Öyle bir akım var mı acaba burada? Yani yapacak bir şey yok. Öyle bir akım yoksa da yapacağım. Çünkü buradaki adalara ulaşmam çok zor aga. Hani bu tarafa doğru gitsin gidecekse de.
Şurası üç yüz altmış kişi lazım, hadi ya. Burayı böyle kapat, şuradan bir sur gibi bir şey çekeceğim. Bu taraf yani kötü suyu oraya falan taşıyacağım. Ya da şunu hemen taşıyalım aga, yani çok kötü kirletiyorsun sen. Acayip kötü kirletiyorsun. Seni buraya taşımışken yanına rüzgar türbü de koyalım. Oradan da bize, oradan kendimize, aha aha tam çok güzel, çok güzel. Şimdi of, çok da derinmişsin be sen. Bu kirlenti bu tarafa doğru gelmesin de şimdilik ne yaparsa yapsın. Oğlum ben niye bu kadar <laughs> ses? Aha çöp. Çöp, çöp, çöp. Çok sıkıntı bir durum ya. Çöpü hani şuraya küçük bir yolla ama en uç tarafa falan yapsak bu tarafa düşmesi çok zor. O zaman sadece ufağından bir ya da ya da zaten burası kirli olacak ya. Koy çöpü gitsin aga ya. Ne yapayım? Şimdilik kalacak bu burada inşallah. Şuradan bir adaya, şöyle ufak adaya küçük bir yol diksek beş bin dolar istiyor. Sen kafayı mı yedin? Bununla yedi bin. O zaman bununla, bunu ş-, peki şuradan çekersek daha mı ucuz? altı bin. Ama buradaki trafiği çok arttırır ya. on bin aga, on bin yok yok, vermem on bin. altı bine gel aga. Full içine küçük yol döşeyeceğiz bunun ya. Bu çok bir şey değil zaten.
Biraz bu video böyle biraz adanın fazla bir gelişimiyle alakalı olmayabilir ama adamız hızlı büyüyor. Ada Salanta Palana <laughs> yok. Cünüp Adalar grubu. Ha, su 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 su. Çok güzel. Yere bastım, kapak attım valla. Adalar ülkesi ya orası tam. Burası çalışacak işçi yok diyor. Sıkıntı, büyük bir sıkıntı. Aa yes, kasaba olduk. Hızlı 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 nüfus alıyoruz. Çok güzel. Nüfus alıyoruz da. Ne zamana kadar alıyoruz? Birazdan bir yerden bir yer biraz çekmem gerekecek. Şu, şuradan falan çekelim. Yok çok çekeceğim. Ha, şuradan çekeyim. Çekeyim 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 dolsun. Sonra burayı bu şekilde dolduracağım. Yani, eee, çıkabileceği bir yer olacak. Merak etmeyin o konuda. Şöyle onun hep yanlışlıkla bunu yapıyorum ya. Şu param bitti bu arada. Çok güzel. Bütün paramızı bu yatırıma harcadık. İnşallah tutan bir yatırım olacak dedim de adamın tepesi bile görünmüyor. Bir dakika. Çok akıntılı bir su. Aa, bize biraz para lazım. Biraz geldi. Yani burayı gerçekten yükseltmem gerekiyor ya. Para lazım. Çok az ucunu alıp şuraya vereceğim. Çok daha az alıp buraya vereceğim. Heh. Şimdi su böyle gidip geliyor, gidip geliyor. Ama ben pisliği tamamen şu tarafa atmak istiyorum. Hani benim şehrim pis olmayacak abi. Benim şehrim pis kokmayacak ya. Böyle bir şey olmaz. Sel var derken galiba tek sen yüzüyorsun bu arada selde.
Böyle yani sel yok. İşçi sıkıntısı var. Onlardan sıkıntı olmaz ya. Ha, okul. Okul yapalım. Yapalım da para yok biliyor musun? Vergileri azaltmayacağım. Yani çoğaltmayacağım daha doğrusu. Şimdi bir tane su pompamız var. Peki bunların durumları ne? Üretim yirmi beş, istenen yirmi, yüz yirmi, tamam. Güzel. Ee, atık şekilde atık buraya geçmesin. Bak buradaki akıt, atık kaldı burada, temizlenmiyor da. O atığı ben buraya geçirmem. O atık orada biraz duracak. Su taşar mı? Taşar ama benim atığım geçmeyecek. Canım benim. Tamam yeter. Çok çok yatırım yaptık oraya. <laughs> Acayip gereğinden fazla bir yatırım yaptık. Aa bir dakika lan. Elektriğe ne oldu? yirmi iki de yirmi iki. Peki buradan bunu buraya çekmek altı yüz. Tamam çekelim. Elektrik sıkıntımız çözüldü. bin dolarımız var. Çok çok şu an kötüyüz. Biraz kötüyüz şu an. Şu ben kirlilik istemiyorum ama ya. Trafik nasıl bir sıkıntı vaat ediyor? Trafik bize girişte sıkıntı <laughs> vaat etmiyor. Bize giriş çok rahat abi. Geliyorlar, giriyorlar. Başka yerlere giderken biraz sıkıntılı. Onlar bizi ilgilendirmez. Bizim şehrimizin bir dakika. Yani nasıl elektrik? Elektrik yirmi alacak para yok. Bir tane alacak para yok ki. altı bin dolar istiyor. Direkt koydum. Yani tam hizmet. Bir dakika hemen durduralım. Hattımızı çekelim oraya. Şimdi şuraya bir yol çekelim. Bakın adalar şehrimizin şu güzelliğine bakar mısınız ya? Bakın. Böyle hayatınızda güzel bir şehir gördünüz mü ya? Ben daha görmedim açıkçası. Full sanayi yap aga. İstediğini yapabilirsin. Şimdi onu bıraktık. Bir tane kulübe doktor koysak.
O da anarşi mod sağ olsun. Anarşi olmasaydı bakar mısın? Neyse oraları çok şey yapmayalım biz. Aha bir dakika, elektrik. Hmm. Elektrik bu sefer koyacak paramız anarşi mod sağ olsun, şuraya falan koyabiliriz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben burada hatta oyunun kaydını da sizlerle birlikte alayım. Cünüp İstan. Bu Cünüp Adalar grubu da olabilir. Pek burayı şey yapmayalım. Kaydını aldık. Masa üstüne, ana masa üstüne dönelim. Hepinize bir izlediğiniz. Şu kaydı da alsın da videoyu kapatayım, kasmasın.
Let me show you who I can be when I'm in power. Never see what you will believe. I got the power to perform.